Herkese selam arkadaşlar. Ofisteyiz.
Gene geldik.
Alaf'la bugün ne yapıyoruz?
Fashion Sport'tayız.
İtiyoruz.
İtiş günü yapacağız.
Göğüs, biraz omuz.
Çıtır bir birazcık omuz serpiştirilmiş göğüs antrenmanı diyebilirim.
Aynen. Ufaktan ortaya karışık bir şeyler serpiştireceğiz. İki haftadan az kaldı Alaf'ın yarışmaya.
Yarışmam var.
O yani peak peak diyebiliriz ufaktan, inceden.
Evet.
Çok güzel gidiyor.
O yüzden çok yormayacağız. Edit sekiz yüz kalori yakıldı gene.
<laughs> Çok yormayacağız. bin kalori yaktık.
bin kalori yakıldı.
Antrenman esnasında çok fazla konuşmayacağız. Ciddi bir antrenman olacak. Size şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere.
Yeah. Head up in the clouds, dog, they saying I look stressed. I've been feeling down, pray to God that I'm up next. Remember when she blew me off, that's why I can't text. Now she call me petty, but I swear I can't forget. This ain't a test. Now they saying that I ball like Jerry West. Coming back for what is mine, can't take no less. I said go and take a shot, so I need your best. And stop the threats. Don't nobody's enemy. I don't got time, I'm not giving the energy. Too many people around me, I'm finicky. I do not mess with you, dog, you're not kidding me. You don't got way, way too close. I been up at the top now, so they all wait for the landslide. I seen too many people that switched up, who's man's high. Through it all, I stay the same. I swear to God, I can't lie. Been down so damn low that I came up for my life. They talk way too much on the internet, it's not real life. I swear my fam waiting, I can't lose, and I'm still right. Still right. I swear that I'm working them up till like midnight. It's real life. I got a time and I'm coming to get mine. In time, I cannot lose and I'm coming right inside. I'm in my, in my, yeah.
Yeah. I got bad thoughts that make my mind scared. Hold me hostage and they don't fight fair. Who gon' pray for me and wipe all my tears? Who gon' save me if you not right here? Move this darkness and make my sight clear. Take me away cause I don't like here. Ghost of my past, they feeling the night air. Wake me up, I'm trapped in my nightmares. Wake me up, I'm trapped in my nightmares. Drowning, drowning, I'm off the deep end. Apparitions of all my demons. All my thoughts are committing treason. All alone, who gon' hear me screaming? Ah! Manifestations of my fears. Regrets that stretched out for light years. Can almost touch the light, homie, it's right there. Body free, but trapped in my nightmares.
Wake me up, don't let me drown. All the lights are fading now. All my life is fading now. All my life is fading now.
Somebody wake me up.
Wake me up, don't let me drown.
Somebody wake me up.
All my life is fading now.
Wake me up.
All my life is Now.
Şimdi arkadaşlar göğsü bitiriyoruz. Son hareketteyiz. Cable crossover yapacağız. Üstüne bir de dips, iyicene süper set vücut ağırlığımızla alt göğüs için artık e, bitirici yapacağız.
Süper set. Bitireceğiz bugün.
Sonra bir iki hareket, üç hareket e, omuz yapacağız. Sonra antrenmanı bitiriyoruz.
Sonra benim kardiyom var.
Ha, kardiyosu var. Allah bitkin, bembeyaz.
Evet, Allah bembeyaz.
E, çok...
Bir seninle ilk çektiğimiz videolar vardı. Ne güzel enerjik enerjik başlıyorduk, konuşuyordum böyle.
Aynen. Vallahi doğru diyorsun.
<laughs>
Ama bunlar sürecin gerektirdiği şeyler. Ee, onun için de her şey güzel gidiyor.
İnşallah.
Bakalım daha da güzel olacak inşallah. İnanıyoruz. Team Wolf Gym.
Bas!
Oh yeah, whoa. Look, they can never keep me down, I'm going. And if I ever fail, just know I'll go again. I never quit, cause I know that every loss may lead to another win. I'm going up. I, I bet when I land, they gon' tell me it's luck again. See that I'm winning, it's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my props. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I would really hate for you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and when a synonym. So if I ever win again, just know I did the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me. They needed the best, so they came to me. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them, tell them who bring the vibe, say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang, ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive, tell them, yeah, that's me. My girl so proud of your boy when they ask, is that your man? Yeah, that's me. And if I'm taking a shot, I don't miss. Who knew I would be at the top like this? And no one made my goals for me. But I'm exactly who I'm supposed to be. Cause it's the path that God chose for me. So even if some doors close for me, I still won't let y'all close to me. So please step back where you supposed to be. Put the game all on hold for me. And sit back, watch me roast to be. Uh, it's in my jeans, I'm better than them. And I know my flow too sick, I got the medicine. I'm way at the top, who could take my place? I went too hard, can't feel my face. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them, tell them who bring the vibe, say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang, ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive, tell them, yeah, that's me. Whoa. Yeah, ooh, yeah, that's me. Who that chillin' at the top? Tell them, yeah, that's me. Yeah, yeah. Tell them, yeah, that's me. Yeah, I'm chillin' at the top. Ooh, yeah, that's me.
Göğüs antrenmanını bitiriyoruz. İki set yaptık gerçekten. kırk beş dakikadır göğüs yapıyoruz. Şu an yeterli. Allah zaten peak week. Şu an pump'ı yerinde. Yani kendisi pump olamadığını söylüyor.
Evet. <laughs>
Çok çok normal bu arada. Son dönem e, flat görünüm olsun, pump olamama, bunlar hepimizin yaşadığı şeyler. Benim de hatta yarışma hazırlığımın son şeylerinde benim videolarıma bakıp herkes diyordu hocam sen nasıl yetişeceksin falan. Hani ama bu her zaman en iyi görünümün, görünümünüzde olmayabilirsiniz.
Aynen.
Bu adam belki yarın şu anki görünümünden on kat daha büyük ve çok daha parçalı durabilir. Son dönemlerde bu tarzda şeyler olabiliyor. Biz buna alışkınız. Ee, şu an gerçekten çok iyi bir noktada. Yani nazar değmesin. Ee, Ben kesinlikle çok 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 iyi şeyler yapacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Hani Türkiye'den de ziyade Avrupa'da ve dünyada önümüzdeki birkaç yılda bu video burada kalsın.
İnşallah. İnşallah.
Şey yaparız.
<laughs> Kesit, kesitler koyarız bu.
Kesin kesitler alacağız yani, inancım tam.
<laughs> İnşallah abi.
Şimdi omuza geçiyoruz. Bir press. Yana açışla beraber front raise süper setleyeceğiz. Sonrasında yemek yiyeceğiz, bitireceğiz.
Robbery. Hands in the sky if you got a dream. Learn nothing was blocking me. I was the problem, the only one stopping me. I didn't like it, I had to refocus. Now I'm devoted, I know where I'm going. Controlling emotions, I'm owning the moment. In order to get it, see, you gotta want it. This type of flow make a levee break. Confessions over these eight oh eights. Don't sleep on the kid, better stay away. Stay away. I mean, for heaven's sake. I'ma be the best, came from the endless. I ain't with the games, bitch, with the chest. Going gorilla. Beating on my chest, trying to get my rest. Watch me while I flex. Every win is a blessing, and every L is a lesson. So when I run into rejection, I know it's only redirection. I see the blessings right beside me. The chances of quitting are likely. I do it like I'm in my Nikes. Don't make excuses, they never excite me. Boxes, boxes. I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it. Quitting was never an option. Exhausted, exhausted. This passion is never exhausted. And you cannot stop it. Nah, you cannot stop it. Quitting was never an option. And you cannot stop it. Nah, you cannot stop it.
Bitti.
Antrenmanı bitirdik. Kaç kalori oldu?
altı yüz, altı yüz küsur, altı yüz yirmi aktif kalori yaktık.
Geçen kolda ne kadar yakmıştık?
beş yüz küsürdü galiba.
Evet ama o, o bundan daha mı şiddetliydi sanki?
Daha intensity sanki, böyle daha yoğun gibiydi ama bu da aslında yoğundu, bakma.
Evet. Burada presler falan da vardı çünkü.
Evet. Presler falan yordu.
Nereden baksan iki açış yaptık zaten abi.
Aynen.
Dips, mips, süper setler falan derken.
Ya yetti bir de.
Aynen.
Dolduk. İyi hissettik. Sen de zaten çok karb almıyorsun.
Ama yani benim bu sertlikte yapmam gerekiyor zaten. Yani şimdi kaytarırsam zaten olmaz.
Olmaz.
Böyle iyi oldu yani.
O yüzden böyle pushlaya pushlaya güzel oluyor.
Aynen. Puşluya puşluya yapmak aynen güzel oluyor.
Nasıl hissediyorsun şu an?
Şu an iyi abi. Şimdi kardiyo düşünüyorum. <laughs> Sen zaten abi pump hayvan gibi bir şey, ultra mutasyonu oldu.
Kardiyo. Gerçekten güzel bir pump oldu. Ben ne yaptım buraya gelmeden önce? Kahvaltıda klasik benim pankek, artık bunu fix.
Fix, aynen.
Her bir all day pankek. kırk gram yulafla yapıyorum bu arada. Pankek demeye bin şahit lazım ama harbiden lezzetli oluyor.
Ama abi şey duruyor ya, büyük duruyor böyle.
Kabartma tozu var.
Ha. Peki kabartma tozunu bekletiyor musun, direkt mi atıyorsun abi?
Ben normalde
Onu çünkü bekletince sanki daha da büyük oluyordu.
buzdolabında böyle bir on dakika falan bekletirsen çok tatlı oluyor. Vaktim yoksa eğer direkt yapıyorum. Bugün mesela direkt yaptım. Ee, sonrasında ikinci öğün ee, Tavuk e, cream of rice yedim biraz. Üçüncü öğünde de muz yedim. Yine cream of rice yedim.
Kaçar gram abi?
Protein yoktu.
Rice'lar?
Abi çok az ya. Yani ikinci öğünümde otuz altı gram. Ee, üçüncü öğünümde de bir altmış yetmiş gram yedim. Çok yok aslında. Ya toplam yüz elli gram karp falan maksimum almışımdır. Ama işte yağ oranı az ya. Yarışmadan sonra diyet.
Aynen.
O yüzden böyle patlak büyük duruyorum. Yoksa karbonat çok aslında yok.
Aynen. kırk gram yulaf falan az aslında.
kırk gram evet bayağı az. Ben de kendime şaşırıyorum ama bazı şeylerin artık ben psikolojik olduğunu inandım. Yani kendimizi o kadar inandırmışız ki böyle.
Aynen aynen. Ba- Doğru diyorsun.
Hani yok abi kendimi şey hissediyorum falan.
Aynen.
Mental abi işte burada. Bak sen otuz kilo dumbbell aldın mesela. Yok dedin otuz sekiz buçuğa.
Evet evet evet.
otuz sekiz buçuklu adam tak tak on kiloyla oynar gibi oynuyor mesela.
Mesela otuz kiloylayken bile şey yaptım aslında. otuz kilo elimdeyken dedim ki ulan ağırmış ama baktığın zaman otuz sekiz kiloyla beş tekrar attım ama.
Abi zihin işte zihin engel engel koyuyor.
Aynen.
İşte evet.
Hep şartlıyoruz kendimizi. Ya şimdi mesela işte düşük kalorideyim. Ya bu arada mesela bazı günler gerçekten yüksek karb alıyorum.
Aha.
Ona rağmen bile hani kendimi böyle o kadar şartlamışım ki işte hani diyettesin, idman kötü geçecek, idman işte pumpsuz olacaksın falan diye diye e, bir giriyorsun zaten bu mantaliteyle girdiğin zaman vücut ne pump alıyor, ne bileyim.
Kesinlikle. Yani işte orada birinin pushlaması lazım mesela.
O yüzden
Ben olmasam belki otuz sekiz buçuğu asla almayacaktım.
aynen o yüzden.
İşte aynısı bende de öyle mesela. Başka birisi olduğu zaman işte seni daha dışarıdan güçlü.
Evet.
Adamın çünkü yarışmasına az bir süre kaldı ve kendini beyni güçsüzsün, yemek yemiyorsun, halsizsin, az kaldı. Hep buna şartlıyor. Ama işte aldı ve yaptı yani.
Artık aynen. Ya da kendini artık böyle yani siz tabii daha tecrübelisiniz. Benim ilk yaşta artık sen de mesela oturmuştur. Sen tek tek başına da olsan gene olmuyor mu?
Abi bende ha yok abi. O on sene de geçse olmuyor abi. O bambaşka bir şey. O yüzden zaten şu anda mesela ben de Amerika'da işte Jose ile çalışıyorum.
Evet.
O beni pushluyor vesaire. Çünkü abi beyin engel koyuyor. İster istemez diyorsun ki tamam yeter şu an oldu ama aslında her zaman bir fazlası bir fazlası var.
Aynen baktığın zaman olimpiyalar bile hep zaten birileriyle çalışıyor. Doğru.
Kesinlikle abi her hocanın bir hocası vardır.
Böyle bir antrenmandı.
Kaç dakika var kardiyo? Bir muhabbet ederiz. Sonra kardiyoya gireriz.
Sonra ben bir kardiyoya geçerim. Siz beni uzak bırakın.
Kaç öğünün daha var?
Abi iki üç öğün daha yok. Aynen. iki öğün daha var. İkisi de protein kaynağı.
İki. Ha karp yok mu daha?
Ben karbı abi hep antrenman öncesine atıyorum ya.
Saat dört, dörtten sonra bir almayacaksın artık.
Bir de şimdi mesela dört eve falan geçiyorsun.
beş altı.
beş altı oluyor. Bayağı vakit geçmiş oluyor.
Aynen.
O iki proteinli öğünde zaten geçiştiriyorsun vakit.
O zaman bir yukarı çıkalım.
Aynen.
Muhabbet edelim. Yukarıda görüşürüz.
Evet, bir videonun daha sonuna mı geldik?
Bir evet, sen şimdi ne yiyeceksin abi öğünü?
Antrenmanın. Ben şimdi bir tatlı patates falan, tavuk mavuk gömerim.
Sen aynen seviyorsun.
Klasik. Ee, potasyum yüklü. Arkadaş
Senin abi her ya şey ya hazırlık döneminde ve off sezonda hep patates oluyor herhalde değil mi?
ya patates oluyor. Biz patates seviyoruz. Bana yarıyor da. Normalde beyaz pirinç de oluyor. Ben e, kendi yarışmama yasmin pirinç, baldo fark etmez. Hani glisemik indeksi yüksek karbonhidrat kaynakları bana yarıyor. Mesela basmati ile falan pek işim olmuyor. E, patates şu anda da patates patatesle gidiyoruz. Patates yersen patates olursun diye bir laf var ama.
Bence bu pump'ın sırrı patates mi yok?
Tatlı patates mi yoksa? Ya yok ya.
Basmati niye yaramıyor ya?
Glisemik indeksi düşük ya.
Ha, çok pump olamıyor.
E, şimdi ben e, benim vücut yapım pek yani böyle biraz e, glisemik indeksi düşük.
Anladım.
Çünkü benim vücudum şekeri biraz tolere edebiliyor.
İyi.
Yani böyle e, glisemik indeksi yüksek, kan şekerimi yüksek şeyler. Çünkü antrenmanda benim antrenmanlar genelde çok uzun sürmediği için zaten otuz kırk dakikalık enerjiyle beraber patlama bana.
Ha, o zaman idman öncesi öğünde daha çok böyle
Aynen. Bir buçuk saat önce falan böyle bir yasmin, yüksek glisemik indeks bana yarıyor.
baldo falan.
Ama endomorfsanız falan biraz daha basmati, daha çok lifli kaynakları.
Baldo tüketmiyorsun abi. Baldo.
Baldo da tüketiyorum da Amerika'da baldo diye yok.
Ha, baldo.
Yasmin var. Buradayken baldo yiyordum. Hani çok bir fark yok zaten arasında. Yani boyutu farklı.
Aynen.
Aynı. Bu arada atletler de aynı. Makarasını yapmayın.
Harbiden bilerek yaptığımız bir şey değil.
Yok, terledik. Ya ben terledim, ben çıkarttım. Arka...
Abi o kadar sezon bu yirmi atlet çıkmış mıdır bu sezon? Vardır.
<laughs> Vardır.
yirmi atlet vardır. Daha fazladır büyük ihtimalle de.
Olabilir şu an aklımda.
Aynı atleti denk getirmek büyük başarı.
Harbi o kadar renk var, o kadar model var.
Harbi.
Yani aynı şeyi denk getirdik. Ee, az kaldı. Karnın aç mı? Ne hissediyorsun?
Karnım aç değil abi ya şu an.
Hedefe kilitlendim diyorsun, alacağım.
Yok, karnım açlık akşam bastırıyor genelde, bir de gece bastırıyor.
Evet. Abi o klasik. Uy- uyku durumun ne durumda?
Fix. Uyku ben benim uykuyla alakam yok abi son bir buçuk.
Uyuyamıyor musun? Olmadı mı unison?
<laughs> İşe yaramadı. Abi,
Abi işte konuştuğumuz gibi kafa o kadar şey ki.
aynen. Bir de s- kortizol seviyesi kişiden kişiye değişiyor ya. Mesela se- benim ilk yarış olduğu için ben daha çok strese giriyorum.
Tabii canım. Stres.
Kimisi hani çok uzun yarış yaptığı için, daha fazla yarışı olduğu için adam artık alışmış yani, anladın mı?
E tabii alışmış.
Formunu biliyor. Ne zaman neyin geleceğini biliyor falan filan.
Evet. İlk yarışmada valla ilk yarışmana göre iyisin bile.
Ee, insan bilemiyor.
Şey olarak fiziksel değil, mental olarak.
Evet. Gene fiziksel olarak da insanlar hep şey oluyor abi. Bakıyorum hep böyle ilk yarıştan son yarışa doğru kondisyonları da değişiyor hep. Artıyor.
Değişir tabii canım. Sen daha ben ben, ben sana söyleyeyim.
Ben mesela ilk defa yağ, yağ nasıl yakılır yeni öğrendim diyebilirim yani.
Çok değişir. <laughs>
Bundan önceki diyetlerim hep şeydi. Hani böyle biraz kalori açığı oluştur.
Tamam biraz hani karın kaslarını geliştirdin. Tamam kes.
<laughs> Yeter.
Orada orada takıl. <laughs> Anladın mı? Şimdi artık böyle iyice dibini görmek olduğu için onu öğreniyoruz.
Bu arada şu sağ üstte bir yere Alaf'ın kanalını bırakıyorum. Kol antrenmanı yapmıştık. altı yüz kalori yakmalık.
<laughs> Aynen.
Şaka bir yana harbi ciddi güzel bir kol antrenmanıydı. Alaf'ın kanaldan da onu mutlaka izleyin, beğenin.
İzleyebilirsiniz.
Ee, pump, ciddi pump dolu.
Pump dolu bir antrenmandı.
Eğer kollarınıza hacim katmak istiyorsanız o antrenmanı izlemeniz lazım.
Net.
Yoksa büyümez kollar.
Net.
Gerçekten ciddi bir antrenmandı. Bu da öyleydi. Çok fazla konuşmadığımız gerçek bir antrenmandı.
Bu, bu, bu full fokustu ya gerçek.
Full focus. Yani konuşma yok.
Aynen.
Gerçek neyse o.
Bazı çünkü bazı YouTube videolarında böyle biz antrenman yaptığımız zamanlar gerçekten antrenman alabiliyor. Çünkü çekimle uğraşıyorsun kanka, şuradan çek kanka, buradan çek.
Olabiliyor.
Bunda hiç öyle bir şey yok.
Bunda tamamen neyse, ya kamera olmasa da biz öyleydik yani.
Full fokus. Ben böyle böylelerinde böyle videoları da çok seviyorum ya.
Ben de seviyorum. Yani e, tamamen neyse o.
Aynen, aynen.
Gerçekçi. Hani hatta kameraman önümdeydi.
Konuşmuyorsun falan.
Çık önümden falan.
<laughs>
Kendimi görmek istiyorum çünkü. Hop! Hop! Bir. Abi önümden çıksana. Şey geldi aklıma o an.
Bir tane Branch Warren yapıyor.
Branch Warren'ın. <laughs> Aynen aynen.
Aynen o çok güzel.
Ama biraz abartı sanki ama yani çünkü o sırada yani kendimi görmek istiyorum.
Foku.
Güzel bir antrenmandı. Ee, artık
Baran abi beş Ekim, Ekim'in Ekim'de geri dönecek.
beş Ekim, beş Ekim'de gidiyorum.
O zamana kadar birkaç belki böyle video daha çeke, çekeriz.
Çekebilirsek çekeriz.
Çekemezsek artık FaceTime.
Zaten ha, bu arada belki Türkiye Şampiyonası'na bir vlog falan seni çekebilirim. Bir şeyler yapabiliriz. Artık elimizden geldiği kadar değerlendireceğiz. Abi bundan sonrası sen de inşallah sen gelirsin bizim o taraflara.
Gene şey abi, Hardline stand açarsa.
Açacak tabii.
Ha sen oraya belki gelirsin.
Ben iki Ekim'de zaten oradayım.
Aynen standta seni görürüz.
Ee, standtayım. Yani senin için de geliyorum zaten yani.
Ben de boyalı boyalı gelirim yanına abi.
Aynen. Güzel olacak.
Bir B C A ikram <laughs> edersin.
<laughs> Bir heyecan. Buyur. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Yeah.
Görüşmek üzere. Videoyu da mutlaka izleyin Alaf'ın.
Peace out.
Takip etmeyen varsa etsin. See you.